Burada kimse var mı? Burada kimse var mı? Kimse var mı?
Gitmiş değil mi? Arabaları mahvetmiş.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
La ilahe illallah.
Binanın yıkılmaması için iş makineleriyle binayı destekliyorlar. Daha kötü bir tehlike ortaya çıkmasın diye. Görüyorsunuz iş makineleri de destek vermiş vaziyette binaya. Afet ekipleri de ellerinden geleni yapıyorlar. Allah'ım yardımcıları olsun.
Ha, ben oradayım şimdi, yanındayım da siz biraz zor gelirsiniz buraya. Tamam. Numara çalışsana. Ben kendisine ne? Numarayı çalışsana.
Allah'ım. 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 Amin Allah.
Anne lütfen gitmeyin.
Allah'ım lütfen.
Ay sallanıyor da.
Allah.
Şu an sallanıyor mu?
Anneciğim, ablacığım.
Korkma.
Anneciğim ben ölmek istemiyorum.
Ablacığım. Anne. Anneciğim. Anne ağzımı tadımı yaptım.
Saçmalama.
Anne. Allah'ım amin, Allah'ım bana doğru lütfen. Allah.
Şuraya bak, battı. Tekne battı, vallahi battı. Battı. Of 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 of. Gitti. Gitti, tekneler gitti. Tekneler gitti. Of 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 of. Şuraya bak. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Of. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Of ya. Of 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 of. Çok kötü ya. Adam gidemiyor. Of of aman Allah'ım ya. Oğlum insan ne olacak, görmüyor musun hali ya? Marina kayıyor. Of. Aman.